Savaşçı. Burası Galaxy şampiyonası. Rakiplerini yenmek zorundasın. Sana olarak bir tane ücretsiz kutu vereceğiz. Kutuyu aç ve karakter çıkartmaya dene. Şimdilik ben gidiyorum. Görüşmek üzere. Kutu açılıyor. Tık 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 tık. Yeni savaşçı adı bilinmiyor. Savaşçını seç ve savaş. Enderlik Süper Ender ad bilinmiyor karakteri seçili. Fox gizemli oyuncu tarafından katledildi. Gizemli oyuncu artı üç kupa aldı. Demek ki yenildin. Süper özelliğini kullanmanın. Süper özelliğini kullanmayı sana öğreteceğim. Ve eğer karşına direkt bir rakip çıkarsa seni koruyabilir. Senin süper özelliğin kalkan. Antrenman açıldı. Kalkan süper gücü aktifleşiyor. Bu sadece defans özelliğiydi. Şimdi sana senin saldırı özelliğini öğreteceğim. Bakalım bu sana işe yarayacak mı? Ve önemli şey, iki özelliği aynı anda kullanamazsın. Süper saldırı kullanılıyor. Uf. Gerçekten çok çabuk öğreniyorsun. Gördüğün gibi süper saldırın matkap saldırısı. Defansın da tabii ki de buz kalkanı. Bu özel güçleri iyi kullan. Görüşmek üzere. Elden dolayı kutu açıyorum. Bakalım kutudan ne çıkacak. İnşallah güzel bir karakter çıkar da onunla oynarım. Efsanevi savaşçı Ed çıktı. Oha, efsanevi çıktı. Oha. Oha. Yeni ekran hediye edildi. Ed'in birinci aksesuarı mavili siyahlı olan aksesuarı hızlı ani kaçım. Ani kaçım tabii ki de çok hızlı bir koşuş sergiliyor ve Ed iki saniye boyunca tüm haritayı gezebiliyor.